Merhaba arkadaşlar, Kitap Sever Karagöz kanalından ben İlknur. Ekim ayı okuduklarım videosuyla karşınızdayım. Biliyorum çok çok geç bir video oldu. Nedeni de benim iş yerindeki yoğun bir döneme denk gelmesi. Bulunduğum kurumda seçim vardı. İşte çok yoğundum. Hatta yani okuma maratonu yaptık. Okuma maratonunda da çok az bir kitap okudum diyebilirim. Kiminle yaptım? Meltem Şentürk arkadaşımızla kitap okuma maratonu yaptık. Çok yoğun bir haftaya denk geldi aslında. Ne kadar verimli, ne kadar değil bilemedim yani. Ve o videodan önce bunu çekmek istedim. Şimdi spordan geldim bu nemli saçlarla size Ekim ayında okuduklarımı çekmek istedim. Çünkü ardında çekmem gereken dediğim gibi bir tane okuma maratonu videosunu toplamam lazım. Onun dışında alışveriş videosu var. Şurada karşıda kolilerim var. Açtım gerçi kolileri ama hani alışveriş videosu da çekmem gerekiyor. Bir sürü video aslında birikti. O yüzden hemen böyle spordan geldim. Spor çantamı şöyle köşeye attım ve video çekmek istedim. Ben Ekim ayında 2, 4, 6 tane kitap okudum. Bunun ilki Harper Lee'nin Bülbülü Öldürmek diye kitabı. Bülbülü Öldürmek 8-9 yaşlarındaki, yani bu kitabı 8-9 yaşlarındaki bir kız çocuğun ağzından okuyoruz. Yani gözünden okuyoruz. Küçük çocuğun gözünden o zamanların Amerika'sına dahil oluyoruz. Yani ırkçılık, sınıf ayrımı, insanlar çok güzel işlenmiş yani bunda. Kitapta neredeyse her çeşit böyle insana rastlıyorsunuz. Kitabı beğendim mi? Pek beğenemedim. Aslında var ya Ekim ayımın yaklaşık 2-3 haftasını bu kitap aldı diyebilirim. Neden yani beğenemedim bunu ben de bilmiyorum. Beğeneniniz vardır. Aslında güzel işlenmiş. Yani hani ırkçılıktır, sınıf ayrımıdır. Gayet güzel işlenmiş bir kitap. Ama ben nedense beğenemedim. Belki yoğun dönemime denk geldiği için de olabilir. Yani puan verecek olursam da 5 üzerinden 3 veriyorum diyebilirim. Bir diğer kitabım Tanrı Olmak İsteyen Otobüs Şoförü. Burada yazarımız böyle yani güzel güzel hikayeler anlatmış. Çok yoğun böyle okuma maratonundan geçtiyseniz, dinlenmek istiyorsanız ve kesinlikle okumanızı gerektiren bir kitap. Yolculukta okuyabilirsiniz. Yolda, yani yolculukta okuyabilirsiniz. Öğle arasında iş yerinde okuyabilirsiniz. Akşam sizin yormasını, yani sizi yormayan bir kitap arıyorsanız, yani hikayeleri var kısa kısa, güzel güzel okumanızı tavsiye ederim ki gerçekten hikayeleriyle de ders veriyor aslında bu kitap. Benim çok hoşuma gitti diyebilirim. Puanım da 5 üzerinden 4 diyebilirim buna da. Bir diğer kitabım Dizüstü Edebiyat serisinden Ben Bu Aşka 20 Kilomu Verdim. Bu geçtiğimiz dönemlerde hangi videoda bahsettiğimi hatırlamıyorum aslında ama Popom Olmadan Asla diye bir kitap var demiştim. Dizüstü Edebiyat serisinden. Şişmanlikli Kız Yasemin de herhalde adı, yanlış hatırlamıyorsam. Onun ikinci kitabı Ben Bu Aşka 20 Kilomu Verdim. Hatta ilk kitabı da yanımda. İlk kitabı da şu, yani gösterebilirim size. Bu Ben Bu Aşka 20 Kilomu Verdim de şişman kızımızın işte şeylerini görüyorsunuz. 20 kilo vermiş ama nasıl vermiş bunu bilmiyor aslında kendisi. Kilo vermiş ama mutsuz. Neden mutsuz? İşte bunu görüyorsunuz. Çok kolay bir kitap. Bir günde bitirdim. Yani çerezlik bir kitap arıyorsanız, gülmek istiyorsanız, eğlenmek istiyorsanız kesinlikle okuyabilirsiniz. Yani tamam, size belki edebi yönden bir şeyler katmıyor olabilir ama kesinlikle böyle sizi dinlendiren, sizden zaten Dizüstü Edebiyat serisi şöyle. Bizden ya, yani bizden günlük hayatımızda yaşadığımız şeyler, hayatımızın genelinde yaşadığımız şeylerden bahsedilmiş. Yani herkesin yaşadığı şeyler diyebilirim. Çok yaşadığı şeyler kullandım biliyorum ama böyle bir kitap ben 5 üzerinden 5 verdim. Yani çok sevdim, hatta bir günde bitirdim diyebilirim. Bir diğer kitabımız Jojo Moyes'ten. Jojo Moyes'ten ben Ekim ayında 2 tane kitap okudum. Birincisi Paris'te Balayı. Paris'te Balayı şey anlatılıyor. 1900'lü ve 2000'li yıllardaki yaşanan iki aşkı anlatıyor. İkisi de Paris'te geçiyor ve iki kadının da ortak sıkıntıları işlenmiş bu kitapta. Bu kitap devamı herhalde Ardında Bıraktığın Kadındı, yanlış hatırlamıyorsam. Buna Ardında Bıraktığın Kadına giriş kitabı olarak gösteriliyor. Bu kitabı da bir buçuk, iki günde bitirdim diyebilirim. Yani iki kadının aşkı için savaşması, neler hissettikleri, ortak yönlerinden bahsetmiş. Yani okunabilir bir kitap. Puanım da 5 üzerinden 3,5, yani 4 diyebilirim. Bir diğer kitabımız Senden Sonra Ben. Senden Sonra Ben'i şöyle okudum. Şey olmuştu, işte kardeşim, kız arkadaşı ve ben, biz de oturuyorduk. Dedim ki hani film izleyelim, uykumuz gelmedi, saat 12 falandı böyle. Uykumuz gelmedi. Dedim ki ya senden önce beni okudum ama filmini izlemedim, hadi izleyelim dedim. Onlar da tamam dediler. Hep birlikte filmini izledik. Film bitti. Sanki böyle Will ölmemiş gibi hissettim. Ya dedim yani sanki dedim böyle yarım kalmış falan. Böyle kitabını aldım unutmuşum. Yani ikincisinin olduğunu <laughs> unutmuşum diyebilirim. Ya dedim Will ölemez falan diye böyle kendi kendime söylenirken aa dedim bende kitabı var. Hemen böyle kitabın arkasından okudum. Dedim ki ya bu yani Will ölmemiş olabilir.
Değişik değişik sürprizler var falan diye düşündüm. Ama tabii spoiler vermek istemiyorum. Kitap gerçekten çok çok güzel. Bu kitabında şimdi Louis'in şeyini anlatıyor. Yani Will'in ölümünden sonraki yaşadığı sıkıntıları, çektiği zorlukları. Aslında Louis değil mi? Louis, evet. Louis aslında yepyeni bir hayata başlıyor. Will'e söz vermiş. Will'in dediklerini tutmaya çalışıyor ama Will'siz yapamıyor. Başına olmadık şeyler geliyor. Onu anlatmış ki gerçekten çok çok güzel bir kitap. Etkilendim diyebilirim. Puanım da 5 üzerinden 5 kesinlikle. Bir diğer kitabımız yazarıyla tanıştığım ve daha doğrusu yazarıyla 1000 kitapta tanıştığım Nurhan Işkın'a ait Katilin Özrü. Bu kitabı gerçekten o kadar çok beğendim ki yazarın ilk kitabı. Polisiye sevenlere kesinlikle öneriyorum diyebilirim. Burada Komiser Aylin'den bahsetmiş. Komiser Aylin ve işte bir tane vaka var. O vakadan bahsetmiş. Kitabı okuyorsunuz. Okuyorsunuz böyle kendine çekiyor. Ya diyor ki işte öbür sayfada ne var acaba? Öbür sayfada ne olacak acaba? Kitabın aslında başlarına doğru ya da ortalarına doğru katili tahmin ediyorsunuz ya da ettiğinizi düşünüyorsunuz diyebilirim. Ve gerçekten ben sonuna kadar okudum. Ters köşe oldum. Ya hatta yazarına yazdım Nurhan Hanım'a. Dedim ki ya dedim bunun devamı olmalı. Kitap sanki yarım kaldı. Yani tadı damağımda kaldı. Yarım kalmış gibi dedim. O da bana cevap verdi. Çok teşekkür ediyorum öncelikle kendisine. Geçmişten gelen cellattı yanlış hatırlamıyorsam. Kasım Aralık gibi çıkacağını, şu an edit aşamasında olduğunu söyledi. Ki gerçekten yeni yazarlarla tanışmak istiyorsanız polisiye adına mükemmel bir kitap diyebilirim. Onun dışında şimdilik okuduğum kitaplar, pardon, bu kadar. Ekim ayı okuduklarım bu kadar. Şöyle göstereyim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olursanız da sevinirim. Görüşmek üzere.